Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber nasıl Instagram'daki takipçi sayılarınızı kolay bir şekilde arttırabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsedeceğiz. 223 tane takipçi sahip bir Instagram hesabımız var. Hesabımız gizli, sıkıntı yok. Yine de arkadaşlar takipçimizi arttırabileceğimiz servisler var arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cmm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde tüm sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Biz bu siteyi yaklaşık 2-3 yıldır falan kullanıyoruz. Bu zamana kadar herhangi bir sorun yaşamadık arkadaşlar. Ama tabii ki de söylemekte fayda var. Kesinlikle öneri veya tavsiye değildir. Linkleri açıklama kısmına koydum. Bakmak isteyenler arkadaşlar direkt açıklamadaki linklerden siteye bakabilirler tabii ki de. Ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla Instagram hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım ve hesabımızı geliştirelim arkadaşlar. İlk olarak seçimlerimizi yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında sipariş aşamasına zaten geçiş yapacağız. Bu işlemi hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Onları da sizlere göstereceğim. Bu yüzden direkt kategori kısmına tıklıyorum. Buradaki bulunan farklı platformlar arasından herhangi bir tane platformu seçeceğim ve hesabımı geliştirmek için yola koyulacağım arkadaşlar. Instagram kısmında gizli profilleri gönderebilmem için takipçi, beğeni gibi birçok servis zaten var ama gizli profiller için yabancı kısmına tıklamam gerekiyor. Servis butonuna tıkladığımızda ise bakın burada hemen şöyle 5. sırada gizli profilleri atar servisi bulunmakta arkadaşlar. Buraya bakabilirsiniz. Tabi bu arada sadece bununla alakalı servisler değil, bakın takipçi izlenme, canlı yayın izleme, kaydetme, TikTok, Twitter gibi diğer sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta. Onlara da bakabilirsiniz. Servis açıklamasını buradan okumanız lazım. Asla okumanıza sipariş vermeyin. Çünkü bu kısım bayağı bir önemli arkadaşlar. Önemli detaylar orada yazıyor. O yüzden mutlaka bu kısmı okuyun. Instagram hesabımıza gelip profil linkimizin şöyle tamamını kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu işlem sonrasında gelip link bölümüne linkimizi yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya girmemiz gerekiyor. Örneğin ben bu hesaba şöyle 10 tane değil 100 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 100'ü. Direkt sipariş ver butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Sipariş işlemi bu şekilde olmakta. Gizli profillere uygun bir şekilde gönderdik. Umarım buradaki ayarlar da bu Instagram hesabı için de yapılıdır. Onun haricinde sorun yaşamayacağız zaten. Bakiye yükle kısmına geldiğimizde buradan ödeme yöntemi kısmından herhangi bir ödeme yöntemini seçerek siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyoruz. Burada site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye de site içerisinden çekip kullanabiliyoruz. Siparişlerime geldiğimizde ise önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda arkadaşlar. Artık Instagram hesabımıza takipçimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bu saatten sonra o işlem de tamamlanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.